Arkadaşlar bu videomuzda ayna nasıl yapılır onu göstereceğim. Siz yeni bir proje açtığınız anda şöyle proje kısmına sağ tıklayarak Import Pack'ten karakterimizi arkadaşlar import ediyoruz. Sonra karakterimizi şuradan sürükleyip oyunumuza atıyoruz. Böyle geliyor. Arkadaşlar sonra kendi haritamızı yapıyoruz. Tabii ben şöyle bir basit bir harita yaptım. Şimdi arkadaşlar aynayı oluşturmaya sıra geldi. Aynayı oluşturmak için arkadaşlar kendi modeliniz olabilir ya da kendi Unity'nin verdiği kendi objelerini kullanabilirsiniz. Ben şu an Unity'nin kendi verdiği objeleri kullanacağım. Burada quad denen bir şey var ya da küp de olabilir. Plane de yapabilirsiniz, size bağlı. Ben quad yapıyorum. Daha basit, daha kullanışlı. Arkadaşlar bunun bir özelliği var bu objenin, bu quad'ın. Buradan görebiliyorsunuz, arkadan göremezsiniz arkadaşlar. Bunu ayna gibi kullanacağız. Dediğim gibi arkadaşlar kendi modellerinizi kullanabilirsiniz. Kendi başka bir modelleme programından modelleyerek kendi oyununa atıp onu kullanabilirsiniz. Ben şu an bunu kullanacağım. Şuradan kendi aynamın pozisyonlarını belirliyorum. Şöyle olsun benim aynam. Şöyle ayarlıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bunun içindeki collider'ı siliyoruz. Bu bize sıkıntı çıkarabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an beyaz bir objem var. Bunun ismini arkadaşlar ayna yapıyoruz. Daha sonra bunun içine bir kamera oluşturacağız. Çünkü mesela bizim kameramız var, normal bakabiliyoruz. Fakat ayna dediğin arkadaşlar yansıtacaktır. Onun içine bir kamera koyacağız. Kameranın baktığı şeyleri ona yansıtacağız. Yani kameranın açısı bak mesela şu an bu tarafa doğru, yani ters tarafa doğru. Ben bunu 180 derece döndürdüğüm zaman gördüğünüz gibi şu an kamera tam aynanın baktığı yöne doğru bakıyor şöyle. Yani biz sanki aynaya bakıyormuşuz gibi aslında bir kameraya bakıyoruz. Kamerada bizi yansıtıyor arkadaşlar. Öyle anlatayım. Şu an kameranın başlama yeri, bakın şöyle bakarsanız şurada arkadaşlar. Bunu daha da geri alabilirsiniz. Şöyle aynanın içine geçmeyecek şekilde biraz geri alabilirsiniz. Şöyle oynayalım. Daha sonra arkadaşlar bu gördüğünüz gibi şu an kameradan bakıyoruz. Yani şu içinde oluşturduğum kameradan bakıyoruz. Ama karşımızda karakter var ama onu göremiyoruz. Çünkü karakterimizin belli bir şekli yok. Pardon, şunu çıkardım. Karakterimizin belli bir şekli yok. Ona şekil vereceğiz. Çünkü şekil vermemiz lazım. Hani kendimizi görmemiz için. Arkadaşlar ona şekil vermek için buraya gelip Mesh Filter diyoruz. Yani bir hani dış bir obje oluşturacağız. Dışını oluşturacağız. Şu an none diyor. Tıklayarak Unity'nin kendi verdiği şeyleri görebilirsiniz. Kapsül diyorum arkadaşlar. Kapsül şeklinde olsun. Tıkladığım halde halen daha bir şey değişme yok. Çünkü buna bir renk, bir materyal vereceğiz. Tekrardan proje kısmına sağ tıklayarak Create'ten material oluşturuyoruz. İsmini arkadaşlar karakter diyoruz.
Daha sonra arkadaşlar karakteri tıklayıp buna Mesh Renderer, yani o renki, o materyali vermek için yani lazım olan komponenti ekliyoruz. Arkadaşlar burada Materials denen bir yer var. Bakın bir yazmışlar, none, yani boş şu an. Bu oluşturduğum karakteri buraya sürükleyebilirim. Ya da buna direktmen buradan alıp karaktere sürükleyebilirdim arkadaşlar. Artık karakterimizin belli bir şekli var. Bakın artık kameramız belli bir şekilde görüyor. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey gördüğünüz gibi halen daha bembeyaz bir obje. Şimdi diyeceğiz ki bunun, şu kameranın gördüğü her şeyi, bak şuradan bakacak ya, gördüğü her şeyi bu objeye yansıtsın diyeceğiz. Arkadaşlar bunu yapmak için basit bir yöntem var. Çok aşırı basit. Kameranın içinde target texture denen bir olay var. Bu proje kısmına sağ tıklayarak create'ten bir tane render texture oluşturuyoruz. Bunun ismini ayna yapıyorum ben. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Bu kameranın gördüğü her şeyi ben bu tekstüre atacağım. Ya bu kameranın gördüğü her şeyi mesela şuradan bakacak ya. Her şeyi şu ayna tekstüresinin içine atacağım. Daha sonra da arkadaşlar bu aynayı alıp buna sürüklüyorum. Artık gördüğünüz gibi kamera aynaya, aynada objeye yansıtıyor. Oyunu başlattığım anda gördüğünüz gibi arkadaşlar şeyimiz oldu, aynamız oldu. Şöyle bakalım hatta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynamız oldu. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi ben yarınki video için burada Android JDK ile Android ile Java indiriyorum. Yarın bir video da gelecek. Bu Android ile alakalı bir şey. Çok önemli bir video arkadaşlar. Bu arada yapmayı unuttuğum bir şey var. Aynanın içindeki kameranın içindeki audio listener'ı siliyoruz arkadaşlar. Siliyoruz. Ve eğer bunun tagı varsa bunun tagını untagged yapıyoruz. Olay bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Anlamadığınız, yapamadığınız bir yer varsa alttan yorum atabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve halen de kanala abone değilseniz arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.